Haberim Var kanalından herkese merhaba. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Bakan Fatih Dönmez, iki bin yirmi üçte Karadeniz'den evlere verilecek doğalgaz Türkiye'ye yetecek dedi. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Dönmez, Karadeniz'de keşfi yapılan gazın karaya çıkmasına kadar yapılacakları anlatırken, iki bin yirmi üçte yakılacak gazın iki bin yirmi altıdan itibaren evlerde kullanılan tüm gaz ihtiyacını karşılayacağını söyledi. C N N Türk'te Ahmet Hakan'a konuşan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, bulunan gazın hemen üretime geçmesinin imkanının olmadığını, çok büyük bir sahada çalıştıklarını, üretilen gazın çekilecek bir boru hattıyla kıyıya geleceğini, kıyıda kurulacak işletme tesisinde kullanılabilir hale geleceğini söyledi. Dönmez, konuda gerekli anlaşmaların da yapıldığını söyledi. Dönmez, ilk üretimde iki bin yirmi üç hedeflediklerini, bununla birlikte o bölgede kuyu açma çalışmalarını sürdüreceklerini anlatırken, bölgedeki ilk üretimi günde on milyon metreküp olarak planladıklarını, iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yıllarında maksimum üretim seviyesine çıkacaklarını, o zaman da on beş milyar metreküple yirmi milyar metreküp arasında bir üretim gerçekleşeceğini, böylece Türkiye'deki konutların tüketeceği gazın tamamının karşılanabilecek hale geleceğini aktardı. Dönmez programda ayrıca yeni doğalgaz arama alanlarıyla birlikte bu süre içinde denizin dört bin metre derinliğinde yapılan çalışmaları, bu çalışmaları yürütecek yabancılarla yapılan anlaşmayı, denizin dip seviyesinden karaya gelene kadar yapılacak çalışmaları detaylıca anlattı.